Sual, Evliya-i Kiram, peygamberlerin varisleri olduğundan onların kalbine bağlanan da allah Teala'dan gelen feyizlere kavuşabilir mi? Cevap, peygamberler, aleyhimüsselam, Allahü Teala'nın yeryüzünde halifeleridir. Evliya-i Kiram, peygamberlerin varisleri oldukları için, onlar da bu şereften pay almışlar, mübarek kalpleri, allah Teala'nın aynası olmuştur. Sad suresinin 26. ve Enam suresinin 165. ayeti kerimeleri ve benzerleri bu sözümüzün vesikalarıdır. Olgun bir velinin, rahimehullahü teala kalbine bağlanan bir Müslüman onun mübarek kalbi vasıtasıyla Allahü teala'dan gelen feyizlere kavuşur. Deylemit ve de kağıt, rahmetullahi ala müellifeyhima, yazılı hadisi şerifte, ehli arasında bir alim, ümmeti arasındaki peygamber gibidir, buyuruldu. Kalbin feyizlere, marifetlere kavuşmasında, Allah adamının diri ve ölü olması arasında hiç fark yoktur. Onun kemalatı, ruhaniyetinden hiç ayrılmaz. Ruhaniyette, zamana ve mekana ve ölülüğe ve diriliğe bağlı değildir. Şartlar mevcut ise, her nerede olursa olsun, diri olsun, ölü olsun, Allah adamlarına bağlanan, yani onları seven ve hatırlayan Müslümanlar, hemen feyz ve marifete kavuşurlar. Bunların ruhlarının tasarrufları, Allahü Teala'nın tasarrufu ile olduğuna inanmak lazımdır. İnsan, Allahü Teala'dan vasıtasız feyz alma kadir olmadıkça, Allahü Teala'nın sevdiği, Allahü Teala'dan feyz alıp, talebesine verebilen bir vasıtaya muhtaçtır. Kıyamet ve ahiret kitabı sayfa 246. Kaynak wwdinimizislam.com.